Engelli vatandaşlarımıza akülü tekerlekli sandalye yardımına başladık. Fakat şöyle bir teklifim olacak. Bugün meclisten de basın aracılığıyla da duyurmak isterim. Vatandaşımızın bir şekilde yatağa veya evine bağlı olmasının en güzel önlenme yöntemlerinden bir tanesi eğer fiziki koşulları uygunsa elektrikli akülü sandalye. Bunun için ben bir kampanya başlatmak istiyorum. Vatandaşımızın da destek olacağını düşünüyorum. Çok yüksek meblağlarda satın alınan araçlar değil. Vatandaşımızın bu konuda ihtiyaç sahibi vatandaşlara destek olmak istemesi durumunda bizler buna vesile olabiliriz, yardımcı olabiliriz. Çünkü bizden çok sayıda tekerlekli sandalye isteyen, akülü tekerlekli sandalye isteyen yurttaşımız var. Bu konuda da bizlere destek olursa vatandaşımız, daha doğrusu o vatandaşlarımıza destek olursa önemli bir iyiliğe ve hayra imza atmış olurlar.